iki bin sekiz D G S Sözel Mantık birinci hikaye sorularının çözümünü yapacağız. Öncelikle ilk paragrafı okuyup nasıl bir tablo kurmamıza karar vereceğiz. Ayça, Burak, Ceren, Duru, Emrah ve Fatih'in oynadığı zar atma oyununun kuralları şöyledir. Herkes birer kez zar attıktan sonra yalnız bir kez atılan sayıyı, sayıyı atan kişi ya da kişiler o turda oyundan ayrılacaktır. Yani mesela dört kişi zar atıyor düşünün. dört kişi. Biri üç attı, diğeri dört attı, diğeri üç attı, diğeri dört attı mesela. Şimdi tek atan kişi olmadığı için ne oluyor? dördü de bir tura gidiyor. Ancak biri bir attı mesela. bir ile dört atan kişiler eleniyor. Çünkü niye? Yalnız bir kez atılan sayıyı atan kişi eleniyor. İlk kural bu. üç ve üç atanlar bir sonraki tura giriyor. İlk önermenin anlatımı bu. Yani ilk önermede verilen kural bu. Diğer önermeye bakıyoruz. Aynı sayıyı atan kişiler beraberlik bozulana kadar zar atmaya devam edecektir. Mesela ikisi üç attı. Tekrar zar atarlar. İkisi iki attı. Tekrar zar atarlar. Ta ki bozulana kadar. Oyun sonunda her turda en yüksek sayı atan kişiden başlanarak oyuncular sıralanır. Yani şimdi ilk turda elenenler, mesela ilk turda biri elendi üç attı, biri elendi iki attı, biri elendi bir attı. Şimdi bu üçü birinci turda elendiyse dört olan birinci sıraya gelir. iki olan, bir olan, sonra diğer turda elenenler ta ki kazanana gidene kadar. Buradan da anlayacağımız bu. Devam ediyoruz. Örnek bir tablo vermiş bize. Burada ilk turda yalnızca bir kez atılan sayıları atan bir ve beş oyuncular oyundan ayrılmış. İkinci turda atılan zar atan oyuncular farklı sayılar attıktan, attıkları için oyun sona ermiş. Bu durumda oyun sonundaki sıralama birinci oyuncu beş, birinci oyuncu, beşinci oyuncu, ikinci oyuncu, dördüncü oyuncu, altıncı oyuncu, üçüncü oyuncu şeklinde sıralanacaktır. Şimdi bak, ilk turda kim elenmiş? İlk turda dört elenmiş ve üç elenmiş. Hemen ne yaptı? dördü yazdık. Pardon, birinci oyuncu dört attığı için ne oldu? bir yazdık. Ondan sonra diğer elenen kişi beşinci oyuncu. İkinci sıraya da beşinci oyuncuyu yazıyoruz. üç attığı için.
Yani beşinci oyuncu oluyor. Kaç attı? üç attı. Bak ikisi aynı turda elendi. Ancak ne oldu? dört atan daha önceki bir sıraya geliyor. Başa geliyor. üç atan sonraya geliyor. Bunun mantığı bu. Sonra da ne oldu? Birinci oyuncu geldi. Sonra beşinci oyuncu geldi. Sonra diğer dördü ne yaptı? Diğer tura geçti. Diğer turda bakıyoruz en yükseğe atan kim? Dördü de farklı atmış. iki atmış. Hemen ne yapmış? ikiyi yazdık. ikiden sonra kimi yazıyoruz? dört atan dördüncü var. Hemen onu yazıyoruz. Sonra diğerine bakıyoruz. üç atan var altı. Ve sonra da en az üç atan üç numara diyoruz. Bu şekilde bir sıralama yapıyoruz. Bunun mantığı bu. Aynı turda elenenlerden yüksek atanı başa yazıyoruz. Böyle düşünün. Şimdi hemen soru. Oyun sonunda oluşan durumla ilgili şunlar bilinmektedir. Ayça, Duru ve Emrah ilk turda oyundan ayrılmıştır. Ayça, Duru ve Emrah ilk turda elenmişler. Demek ki ilk turda elendiği için toplam altı kişi vardı. Artı üç kişi. Yani bu üç kişi üç aynı sayı var. üç kişi aynı sayıyı atmış. Artı üç kişi. Bu üç kişi birinci tura. Şuradan ikinci tura girmiş üç kişi. Burak Ceren'in ayrıldığı turdan sonraki turdan ayrılmıştır. O zaman Burak Ceren'in ayrıldı. İlk turda ayrılanlarda Burak yok. Ceren de yok. O zaman ikinci turda Ceren ayrılmış diyoruz. Ceren ayrılmış diyoruz. O zaman Ceren ayrıldıysa bu tur ne yapmış? İki kişi üçüncü tura girmiş. Burak Ceren'in ayrıldığı turdan sonraki turdan ayrıldıysa Burak da Ceren'in ayrıldığı turdan sonraki turdan oyundan ayrıldıysa Burak da üçüncü tura gidiyor ve üçüncü turda Burak'tan sonra kazanan kim oluyor oyunu? Baktığımız zaman Ayça değil. Burak zaten burada. Ceren, Ceren de burada. Duru da var. Emre. Fatih. Fatih de oyunun kazananı oluyor. Kazanan diyoruz. Aslında bu e, Burak'la Fatih aynı turda son oyunu oynamış. Fatih Burak'tan düşük bir sayı atmış. Düşük bir sayı attığı için en sona geliyor. Mantık böyle düşüneceğiz. Şimdi soruya bakıyoruz. Ayça'nın ilk turda altısı pardon Ayça'nın ilk turda beş sayısının attığı biliniyorsa, Ayça beş sayısı attıysa, bak hemen bir sıralama düşün.
altı kişi var ya. Şimdi altı kişi var. Ayça'nın beş sayısını attığını düşünüyorsak. Ayça ilk turda elenmiş. Ayça ilk turda elendiyse bak bir, iki, üç, dört, beş ve altı diyelim buna. Şöyle bir eleme sıralaması yapsak. Detaylı anlatmak istiyorum bu soruyu. Çünkü soru biraz karışık. Ayça ilk turda en yüksek sayı atan kişi olmuştur. Olabilir. Diğerleri iki üç atmıştır. Olabilir. Oyun sonundaki sıralamada Ayça üçüncü olmuştur. Bak, kesin yanlışı soruyoruz. Oyun sıralama sonundaki sıralamada Ayça üçüncü olabilir mi? Ayça'nın üçüncü olabilmesi için bir sonraki tura gitmesi lazım en kötü. Bir sonraki tura Ayça gidemiyor. Şimdi beş sayısı büyükten bir yüksekte var, altı var. Ayça beş sayısı atmışsa altı. E o zaman buraya yedi mi olacak? Olacak. Olamaz. yedi olamadığı için biz ne diyoruz? Ayça beş sayısı attıysa ya birdedir ya ikidedir. üçe gelemez diyoruz. Bu sorunun cevabı B oluyor. yetmişinci sorunun cevabı B oluyor. Duru ilk turda dört sayısı atmıştır. Emrah bunu bilemeyiz. Bunu da bilemeyiz. Sayılarla ilgili bir şey bilemeyiz. Kimin ne attığını bilemeyiz. Ancak oyun sonundaki sıralamada Ayça'nın üçüncü olduğu kesindir. Kesin yanlış olandır diyebiliriz. Bu bilgilere göre oyunun ilk turu ile ilgili olarak hangisi doğrudur? Oyunun ilk turu ile ilgili. Şimdi Emrah beş sayısı atmıştır. Hiç kimse ne attığını bilmiyoruz. Büyük sayıları atanlar oyundan çıkmıştır. Hayır, bilemiyoruz. Burak bir sayısı atmıştır. dört farklı sayı atılmıştır. Evet. Bak. Şimdi üç kişi aynı sayıyı atmış. üç kişi de farklı sayı atmış. O zaman bir, iki, üç ve şu üçünü de bir alırsak toplam dört farklı sayı atılmıştır diyebiliyoruz bu soru için. Yani dört farklı sayı atılmıştır. yetmiş birinci sorunun cevabı da D oluyor. yetmiş ikinci soruya bakıyoruz hemen. Bu bilgilere göre Ceren'in ayrıldığı ikinci turla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi kesin olarak yanlıştır? Ceren altı sayısını atmıştır. Hayır, sayılarla ilgili bilgimiz yok. Burak ve Fatih aynı sayıyı atmıştır. Evet. Kesin ama kesin yanlış. Bu doğru olan. Biz de kesin yanlış arıyorduk. Herkes farklı sayı atmıştır. Hayır. Bu kesin yanlış. Eğer herkes farklı sayı atsaydı oyun bu turda biterdi. Ancak Burak Ceren'in elendiği turdan bir sonraki tura gitmiş. Oyun üçüncü tura girdiği için burada kesinlikle biz herkes farklı sayı atmış diyemeyiz. İki kişi aynı sayı atmış, biri farklı atmış. Burak ve Fatih aynı sayı atmıştır.
O yüzden Burak ve Fatih aynı sayı attığı için bir sonraki tura giriyorlar. Herkes farklı sayı atmıştır. Kesin yanlış diyoruz. Turun sonundaki bir kişi oyundan ayrılmıştır. Evet doğru. Ama kesin yanlış arıyoruz. üç kişi zar atmıştır. Doğru. Son soruya bakıyoruz. Bu bilgilere göre aşağıdaki hangisi oyunun sonunda oluşan sıralamalardan biri olabilir? Şimdi önce nasıl bir sıralamamız var? Şöyle hemen yapalım. Ayça, Duru ve Emre kendi aralarında yer değiştirebilirler. Şöyle. Bu üçü kendi aralarında yer değiştirebilirler. Dördüncü sırada Ceren olacak. Beşinci sırada Burak var. Kazanan da Fatih. Çünkü Burak'ın elendiğini söylüyor. Şimdi şu üçü kesin bir bilgi. Bu üçü kendi aralarında yerleştirebilir. Şu üçünün olduğu her yer, şu üçünün bulduğumuz yer doğru cevap olacak. Hemen bakıyoruz. Sonucu C B E olan yer neresi? C B F pardon. C B F olan yer. Bak Duru, Ayça ve Emrah olabilir. Yani bu sorunun cevabına direkt baktığımız zaman C B F'nin istediğimiz yer B şıkkında var. Duru, Ayça ve Emrah yer değiştirebiliriz zaten. Ceren, Burak ve Fatih de tahmin et dediğimiz gibi sıralamada. Yani yetmiş üçüncü sorunun cevabı da B oluyor. Bu soruda bu kadar.